Gebze Teknik Üniversitesi Drone Park'ta üretilen Jackal isimli yerli yazılımlı insansız hava aracı İngiltere'ye ihraç edildi. Satın alınan 5 İHA ilaçların ve sağlık kurumlarının ihtiyacı olan ürünlerin taşınması amacıyla kullanılacak. Firma Genel Müdürü Murat Islıoğlu konuyla ilgili TV41'e özel açıklamalarda bulundu.
Şu anda havalandı. Bize teknik anlamda da bilgi verir misiniz?
Tabii bu uçak Komor Adaları için ilk talep bize gelmişti. Bu nedenle bu talebe bağlı olarak 130 kilometre menzilde ve 15 kilogram yük taşıyabilecek nitelikte bir uçak tasarladık. Biliyorsunuz Komor Adaları'nın bulunduğu bölge okyanusta ve adalar arasındaki mesafe yaklaşık bu kadardı. Ana hedef olarak bunu belirledik ve şu anda bu noktaya da sadece batarya teknolojisiyle gelmiş durumdayız. Bu uçak hem VTOL, yani dikey kalkış yapabilen toplam 8 motorlu, aynı zamanda da geçişle sabit kanat olarak uçabilen özel bir donanıma sahip bir uçak. Bu donanım tamamen karşıda gördüğünüz uçuran ve etrafındaki mühendislerimiz tarafından tasarlandı ve imal edildi. Kalıpları yine iştiraki olduğumuz Coşkunöz Holding tarafından yapıldı ve bu noktaya geldi. Özgün bir tasarım. Yapı itibarıyla da gerçekten kendi segmentinde tasarım olarak dikkat çekici. Bu uçak, tabii biz bunu havacılık sektöründe Drones for Good mottosu bizim ana mottomuz. Genelde lojistik alanda ve taşımacılık alanında kullanmak üzere yaptık.